İyi ki bu akım Türkiye'de yok. Trend diye bütün arkadaşlarımla diye öpüşürüm. Sınır tanımam. Bu kızı mı öpeceğim? Kız güzel. Kız tek başına kaldı. Keşke o videoya beni de çağırsaydınız orada. Bak sinirleniyorum burada ya. Çocuk. Ay kız çok güzelmiş maşallah ya. Vallahi bak öpüş bu kızla gebertirim seni. Senin Allah cezanı vermesin senin. Arkadaşlar çok iyi izleyin. Çok havalı bir giriş yapıyorum. Hıçkırık tuttu. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine erotik, spesifik, fantastik, izotonik, endoplazmik, mikrobiyolojik, fizik, psikolojik bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Bugün birbirinden fantastik bir konumuz var. Sizin çok sevdiğiniz, benim de severken çektiğim. Evet, yine inanılmaz cümlelerle bugün mükemmel bir videodayım. Bugün TikTok videoları izliyoruz ya. Çünkü neden? Ben çok seviyorum. Benim ufkum açılıyor. Sonra diyorum ki seyircilerimin de ufku açılması lazım. Bunları herkes görmesi lazım. Peki TikTok'ta neyi izleyeceğiz? Yemek videoları yapmışlar. Onları izleyeceğiz. Allah'ım, Allah'ım bugün yine espri üzerine espri, bak kıymetimi bilin. Yurt dışından trend olan en yakın arkadaşını öpme diye bir challenge yapmışlar. En yakın arkadaşlarını bir anda diye öpüyorlar. İyi ki buraya gelmedi, yoksa niyetler çok kötü yöne doğru giderdi diye düşünüyorum. Bugün bu videoları izleyeceğim. Bakalım kimler kimlerle öpüşmüş, kimler kimlerle öpüşememiş. Bunları görelim. Müthiş eğlenceli bir videoya başlamadan önce her zamanki gibi like'ları atıyoruz. Çok kırgınım size. Çünkü benim dediğim like sayısı yapılmıyor. Beni daha fazla kırmayın. Bu videoya el birliğiyle 50k like ve 8k yorum istiyorum. Bekliyorum. Ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. O zaman videomuza başlıyoruz. Çaça! Ladies and gentlemen. Mınaha başlıyoruz. Evet. Ne olacak? Öpüşecek misiniz? Öpüştüler. Ne oldu bir anda? Şimdi bu haberi olduğunda mı olmadığında mı ben anlamadım. Olmadığında habersiz. Sanki çocuk haberi varmış gibiydi. Kız da yapmacıkta aa falan diye baktı ama hiç bence öyle bir durum yoktu orada. Dıt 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 bir şey dedi. Gel hadi öpeyim. Çuk çuk tekrardan bir öpüştüler. Bence bunlar genel anlamda öpüşüyorlar. Kimse kusura bakmasın. Öyle bir izlenim var. Bunların da haberi var. Bakışlardan belli. Al bak.
Bu da belli. Ya bu challenge hani kimsenin haberi olmadan öpüşülecekti bu. Bir anda konduracaksın. Bu niye böyle şimdi, bak sakin durayım diyorum ama yedik biz de. Belli. Videodan önce öpüşeceğiz gibi duracak ama öpüşmeyeceğiz falan filan. Kendini geri çek, öpüşmeyelim zaten biz çok yakın arkadaşız falan. Buna çevrilmiş olay. Öpüşsenize diyeceğim de beni böyle derinen etkilemedi. Bak sinirleniyorum. Geriliyorum. Ah, evet bir tane çocuk. Oo, kız ne kadar tatlıymış öyle. Aa, sen o kız sana böyle geldi öpmek istedi de sen kendini geri mi çektin? Geri zekalı. Seni geri zekalı, seni kapasitesiz. Ne güzel maşallah, çok güzel kızmış. Aptal. Geri çekilir mi böyle güzel kızlar? Yani sen orada iş atmışsın, o gelmiş. Niye yapıyorsun ki? Kızı rencide ediyorsun orada. Aptal. Ben olsaydım rencide etmezdim. Salak. Ben insanları reddetmeyi sevmiyorum arkadaşlar. O yanlış anlaşılmasın. Güzel çirkin fark etmez. Ben insanları reddetmeyi sevmiyorum. Evet. Yakın arkadaşsınız. Evet. Ne yapıyorsun kız? İşte benimkine mesaj atıyorum aşkım canım benim. Hele sen gel buraya çat. Şimdi kızın suratına bakıyorum. Çocuğun da suratına bakıyorum. Hani %50 %50 bilmiyorum. Haberli de olabilir, habersiz de olabilir. Haberliyse iki taraftaysa o tokat çok sağ... Ben bu cümleyi niye kuramadım ya? Başlıyorum tekrardan. İki tarafın haberi var ya da yok ise sıkıntı değil. Tokat çok sağlam geldi. Çocuğun suratına o şepeşelliği bir tane yapıştırdı. İyi yapıştırdı. Mesela ben yurt dışında yaşıyor olsaydım, böyle bir video çekiyor olsaydım ve benim en yakın kız arkadaşım gelip de benim suratıma şepeşelliği indirecek. Ne yapıyorsun ya? Benim gibi bir karakter bütün karizmamla, çekiciliğimle, seksiliğimle, erotikliğimle geleceğim, seni öpeceğim, sen bana gelip vuracaksın. Yok ya. Yok ya. Alınırım. Vallahi çok üzülürüm. Yemin ediyorum bak, o kadar çok üzülürüm ki. Bir öpücüğün arkasından bir tokat yemek benim çok moralimi bozar bak. Gururumu hem incitir, moralimi de çok bozar. Ne oluyor be? Çocuğun ensesinden tuttu. Gel buraya diye. Aha. Bak bunun haberi yok. Bak bunların haberi yok. Bu öpüşmede haber maber yok arkadaş. Bak bu böyle öpüşülür. Anlatabiliyor muyum? Bir başta çocuğu diye aldı ama ahtapot gibi sardı çocuğu, olsun. Sonraki öpüşme iyiydi yani. Hani öpüşmeyi puanlamıyorum. Hani gerçekçi mi değil mi? Yanlış anlaşılmasın. Öpüşme puanlamak değil. Bak iyi ki bu akım Türkiye'de yok. Vallahi billahi yok. Bak kurban olayım. Trend diye bütün arkadaşlarımla diye öpüşürüm. Vallahi billahi <laughs> öpüşürüm. Sınır tanımam. Ki bunu sadece ben yapmam. Bütün TikTokçular yapar. Ben TikTokçu muyum? Hayır. Ama yaparım. TikTokçuyum derim, yaparım. Beni hiç ilgilendirmez. Böyle bir akım çıksa <laughs> ben yaparım.
Neyse şaka maka madafaka, bunların haberi yok. Bak bunlar inandırıcı oldu. Bunların öpüşmelere dediğim gibi tekrardan puanlama vermiyorum. Haberli mi habersiz mi ona bakıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Öpüşmek ne ya? Öpüşmek ne? Benim hiç umurumda değil. Ben sevmem öpüşmeyi. Hiç işim olmaz benim öpüşmekle. Bu kızı mı öpeceğim? Kız güzel. Aa, aa. Bak beklemediğim bir anda geldi. Ben o kızı öpecek diye umutlandım. Kız güzel çünkü. Çocuğun öpüleceği hiç aklımın ucundan bile geçmedi. Kız niye kaldı orada abi? Kız tek başına kaldı. Keşke o videoya beni de çağırsaydınız orada. Bak sinirleniyorum burada ya. Vallahi billahi sinirleniyorum. Ya bak iki insan öpüşürken bir insanın boşta kalmasını gerçekten başka bir insan evladının gönlünün razı olmaması gerekiyor bu tarz konularda. Ama öpüşmeyi hiç sevmem. Sırf orada kalmasın o. Tek başına kalmasın, yalnızlık hissetmesin diye öpüşürüm yani. Başka yanlış anlaşılmasın. Yani tipime bakın zaten. Öpüşmeyi seven bir tipim var mı benim? Yok. Yok abi yok. Bunların haberi var. Çocuktan belli. Çocuktan çok belli. Ha bak. Belli ya. Videonun en başından zaten Mahmud'un malağı gibi gülüyor orada. Ya siz kimi kitliyorsunuz? Salak mıyız biz? Salak mıyız? Bari düzgün oynayın. Düzgün yapın acı. Bir anda çocuk gerçekten <laughs> bak bak falan diye böyle hareketler yapmasın. O anda atıyorum bakıyor. Kız bir anda çat yapışsın. Niye bir muhabbet içerisine giriyorsunuz ki? Saçmalamayın. Evet. Kesin habersiz bu da. Bak. Bu haberli. Kız orada geliyor. <laughs> Geri çekiliyor. Çocuk orada bir geri kendi irkiliyor. İrkildiği anda diye bir gülüş var çocukta. Hafif orada belli ediyor zaten onu. İkincisi o çocuğa sesleniyorum. Kız gelmiş sana. Tamam öpmeye niyetli değilsin. Hadi haberleri var ya da yok. Geç onlara. Bir kız evladı öyle itilmez. Anladın mı? Bak seni gebertirim çocuk. Bir kız öyle itilmez. Tekrardan söylüyorum. Çok sinirlendim, başka laf bulamıyorum çünkü. Senin o tipsiz tipini öpmeye kalkmış. Sen gelmişsin itiyorsun. Sen kimsin? Düzgün efendi yo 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 olmaz falan yap bari. Ne böyle hayvan gibi itmek? Ne o kız, yaprak mı? Savuruyorsun. Evet, kız, kızla kızın yakın arkadaşı, çocuk. Ay kız çok güzelmiş maşallah ya. Vallahi bak öpüş bu kızla gebertirim seni. Senin Allah cezanı vermesin senin. O kızı itmek öyle fırlatıp itmek nedir o güzelim kızı? O canım kızı sen nasıl fırlattın öyle? Bak seni var ya yemin ediyorum bak bulursam parçalarım. Bulursam parçalarım o boncuğu sen nasıl fırlatmaya kıyabildin ya? Maşallah Allah onu sahibine bağışlasın. Bu kadar güzellik olamaz. Çok güzel bir kız. Keşke benim en yakın arkadaşım olsaydı. Ulan keşke benimle video çekilseydi.
Emin ol ben öyle bir şey yapmazdım. Yapmazdım abi, mümkün değil. Niye yapayım ya? Hayvan mıyım ben? Andaval mıyım? Hayır değilim. Dangalak mıyım? Hiç değilim. Saçmalamayın ya. Saçmalamayın. Saçmalanmaz. Taranır. Ay kusacağım buraya. Bu espriden sonra kusacağım buraya. Hadi bakalım. Ya işte haberiniz var abi ya. Üf, ya saçmalamayın ya. Ya yemin ediyorum var ya, ne kadar dangalak video varsa bunları izliyorum şu an ha. Bari gerçekçi bir şeyler gösterseydiniz iyiydi. Akımı yapıyorsunuz, bari adam gibi yapın şu akımı. Ya bir de bu erkekler neyin böyle bakıyorsunuz ya? Güzelim kızlar geliyor. Ben böyle bakarım. Evet. Çok şükür bir erkek bir kıza yanaşıyor bu sefer. Allah'ıma çok şükür. Evet. Hadi bakalım. Güzel bir... Burada gerçekten haber yok. Çocuk iki dolanmış pırt sırt sırt. Kız bir nane yediğini anlamış, okey. Ama dudak öpüleceği hiç tahmin edilmiyor ve kız da öpmedi. Bak ama kızı gördünüz mü? Ay istemiyorum tarzında. Erkekler de <laughs> diye kendisini geri çekiliyor. Bakın kızdaki naifliği. Ay istemiyorum. Çekil diye bir naiflik var orada. Buradaki kız da güzelmiş. Allah bunları gerçekten sahibine... Ay maşallah çok güzelmiş kız ya. O kızı geri çevirme. Bak al işte. Haberi var mı diyor. Yok, bu çocuğun gerçekten haberi yok. Ne oluyor lan diyor. Niye geldin beni öptün diyor. Kızı geri çevirme. Bu kızı nasıl ki... Şu kızın baby face'liğine bakar mısınız? Allah'ım sen ne kadar güzel bir kızdın ya. Ne kadar doğal bir güzelliği vardı. Kaşı, gözü, burnu, ağzı maşallah. Geliyor o kız seni öpüyor. Neyse öküz gibi bir tepki vermedi en azından. Ona çok şükrediyorum şu anda. O kızı gelip oradan oraya o arabanın içinde sarsaydın yemin ediyorum şu bir bak videoyu falan bırakır. Bak ağzını tükürdüm, yine sinirlendim. Yemin ediyorum oraya gelirdim. Senin ağzıyı burnuyu kırardım senin bak. Maşallah çok güzel kızlar ya. Çok güzeller abi, böyle bir şey olamaz. Her güzel şeyin bir sonu var abi, bir sonu var ya. Ne yapabilirim? Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten bu videoda beni utandırmayın. 50k like ve 8k yorum. Ayrıca kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.